Şahan Gökbakar öyle bir kapanış yaptı ki tabiri caizse tozu dumana kattı. Söyleyeceklerini söyledi ve zirvede bıraktı. Geçtiğimiz günlerde Recep İvedik'i bir başkasına devredebileceğini söyleyen Şahan Gökbakar, Recep İvedik 7 ile birlikte eteğindeki tüm taşları döküp öyle gitti arkadaşlar.
İçimizdeki kötülükleri salalım.
Hocam salıyor muyuz kesin?
Salıyoruz.
Uzun zamandır Disney Plus yapımı Recep İvedik'i bekliyordum. Filmi izler güzelce yerden yere vururum diye ama olmadı. Şahan Gökbakar hepimizi ters köşe yaptı. Yanlış anlaşılmasın, Recep İvedik 7 iyi bir film olmuş demiyorum ancak bugüne kadar Anadolu'nun bağrından kopmuş Türk insanı figürünü abartılı bir dille anlatan Şahan Gökbakar bu kez rotasını sisteme çevirmiş ama ne çevirmek? Zamları eleştiriyor, ekonomiyi eleştiriyor, adaletsizliği eleştiriyor, sistemi ve işleyişi zaten bütünüyle eleştiriyor. Elini taşın altına öyle bir koymuş ki bize de filmi bu açıdan değerlendirmek düşüyor. Daha filmin giriş sahnesinde yandaş medyaya çok güzel bir selam gönderiyor Recep İvedik. Kabak fiyatının 30 TL oluşu üzerinden bir kanal aşağı iniyorsun her şey çok kötü. Bir kanal yukarı çıkıyorsun uçuyoruz. Bir kanal aşağı iniyorsun göçüyoruz. Hangisi kardeşim ya, bizi de manyak ettiniz sözleriyle her gün yaşadığımız o trajikomik durumu çok güzel özetliyor. Sadece sistemi değil, muhalefeti de eleştiriyor aslında. Durun, daha dakika bir gol bir diyemeden hemen ardından da güzel bir fatura eleştirisi geliyor. Elektrik faturalarının rekor artışını da es geçmiyor Recep. Ver yansın etme bahanesiyle yaşananların sorumlularına bir güzel lafları sıralıyor. Bundan sonra ampul yakanının Allah bin belasını versin sözleri de oldukça manidar. Filmin olayı da burada başlıyor aslında. Gelen elektrik faturasıyla hayat şartları daha da kötüleşen Recep, yancısı Nurullah'la birlikte babaannesinden miras kalan köy evine gidiyor. Köyü tamamen ortadan kaldıracak ve ormana zarar verecek bir otel projesi yapılacağını öğrenen Recep, köyün öğretmeniyle ve kadınlarıyla birlikte bir mücadeleye girişiyor. Tabii yalnız mücadele etmiyorlar. Yanlarında günümüzün güçlü kadınını çok iyi yansıtan ve eli maşalı halleriyle haksızlığın karşısında dimdik durabilen avukat Büşra Altın da var. Filmin başlarında Recep'in yan arsasına karavanıyla birlikte kafa dinlemeye gelen genç avukata Yalı Çapkını'ndan Asuman karakterini de canlandıran Öznur Serçeler hayat veriyor. Öznur Serçeler rolünün hakkını öyle güzel vermiş ki hayran kalmamak elde değil. Şahan Gökbakar film boyunca sadece bağıra çağıra sistem eleştirisi yapmakla kalmıyor. Kadın hakları konusunda da dikkat çekici bir noktada duruyor. Filmde bu köyde kadınların sözü geçmez diyenlere inat, aslında tüm işi kadınların üstlendiğini görüyoruz. Bu kadınlar başka kadınlar ama seslerini çıkaran, kocalarının ve haksızlığın karşısında dimdik duran kadınlar. Muhtarın kahvehanede masa rezerve etmesi bile sisteme atılan güzel taşlardan biri aslında. Kendinize vakit ayıramıyorsunuz, varınızı yoğunuzu bu halk için harcıyorsunuz sözleriyle muhtarı eleştiren Recep'in asıl eleştirisinin kime gittiğini söylememe gerek yok herhalde.
Köye proje yapmak isteyen şirketin adının Çökelek olması, köyün adının Yutan Köyü olması, inşaat şirketi sahibinin tanıtım reklamlarında alnınıza koyacağız gibi söylemleri biraz klişe ama yine de eleştirinin devam ettiği yerler. Yine inşaat şirketi karşısında verilen hukuk mücadelesinde adalet sisteminin güçlünün yanında olması, parayı ve gücü elinde bulundurmanın mahkeme kararını bozdurabiliyor olması gibi dikkate değer noktalar var. Recep İvedik sadece sisteme değil Tarkan'a da bir selam gönderiyor.
Geçecek geçecek elbet bu da geçecek. Gör bak umudun gününü gün edecek. Oh oh zilleri takıp oynayacağız.
Geçecek geçecek diye şarkı yaptı, vallahi geçmedi içimizden geçti diyen Recep İvedik lafını hiç çekmiyor. Şu noktayı da es geçemeyeceğim. Bu haksız proje karşısında ünlü isimlerle sesini duyurmak isteyen Recep İvedik'in aradığı ünlüler de manidar. Fazıl Say, Tarkan ve Ezel gibi isimleri arıyor Recep. Neden manidar olduğunu söylememe gerek yok sanıyorum. Filme bu isimlerden biri değil ama Murat Dalkılıç dahil oluyor bir yerden sonra. Burada Recep misafirperverlik yapayım derken Murat Dalkılıç'a dağdan toplanan mantarları yediriyor ve Murat Dalkılıç nörolojik bulguları eşliğinde zehirleniyor. Ülkemizde her yıl benzer olayların yaşanması ve halkın bilinçsizliğine de güzel bir gönderme var burada. İnşaat şirketinin yabancı yatırımcılarla konuştuğu sahnelerde dikkate değer aslında. Yabancı yatırımcılar otel için kesilecek ağaçların medyaya yansıyabileceği ve tepki çekebileceği konusunda endişeleniyorlar. Ama Çökelek Holding'in veliahtı Erdem Çökelek'in bu konudaki sözleri her şeyi özetliyor aslında. Medyanın hepsi zaten bizim elimizde. Bize sormadan manşet atamaz onlar. Günümüzde ormanlara bir bir dikilen otelleri düşününce bu göndermeler daha da anlamlı bir hal alıyor. Ağaçlar kesilmesin diye köye desteğe gelen, çevre için ellerini taşın altına koyan kişilerin ellerinde tencere tava çalmaları da dikkate değer bir konu. Nedenini açıklamama gerek yok, siz anladınız diye düşünüyorum. Recep'in eli telefon tutanlarla troll ordusu kuracağız söylemi de yine bir gönderme içeriyor. Günümüzde yapılan haksızlıkların mahkeme yoluyla çözülememesi ve konuların sosyal medya üzerinden, özellikle de Twitter üzerinden çözümlenmeye çalışılmasına da güzel bir vurgu yapılıyor filmde. Filmin her şeyi başarılı mı? Elbette ki hayır. Zaten filmi sinematografik açıdan ya da bir komedi filmi açısından değil, yaptığı sistem eleştirisi açısından ele almak daha mantıklı. Yoksa Recep'in güldürmeyen esprileri, kaba saba konuşmaları, sürekli gözümüze soktuğu el hareketleri ve böyle diye gülüşü insanda bir gülme refleksi oluşturmuyor. Oluşturmadığı gibi bir de sinirlerini zıplatıyor tahmin edeceğiniz üzere. Ancak sistem eleştirisi öyle baskın ki bir yerden sonra Recep İvedik'in güldürmeyen esprilerini ve tahammül edilemez hallerini bile görmezden gelebiliyorsunuz. Acı bir Türkiye manzarası izliyoruz kısacası. Halkın haksızlığa uğradığı, arsalarının neredeyse zorla ya da kandırılarak ellerinden alındığı, otel yapmak için ağaçların kesildiği, adaletin ve medyanın halkı yalnız bıraktığı ve halkın insanının kendi göbeğini kendi kesmek zorunda kaldığı bir film izliyoruz. Burada halkın kahramanı da Recep İvedik oluyor aslında.
Anadolu'nun bağrından gelen ama ormanını, köyünü seven, haksızlığa baş kaldırabilen, parayı önemsemeyen, tek bir ağacı kestirttirmem diyerek doğayı koruyan, yapılan haksızlıklara karşı baş kaldıran ve kadın haklarını savunan bir Recep görüyoruz karşımızda. Filmin sonunda Bir Başkadır Benim Memleketim şarkısını duyuyoruz hatta. Köylüler ülkesini ve doğayı seven insanlar eşliğinde. Ne diyeyim ki Şahan Gökbakar yapmış yapacağını. Bir kez daha gördük ki dijital platformlar senarist ve yönetmenlerin duygularını ve görüşlerini özgürce izleyiciye aktarmasına olanak sağlıyor. Toz pembe masallar yerine sansürsüz, gerçekçi ve eleştirel bir dil görebiliyoruz o yüzden. Bugüne kadar küfür kıyametten başka izleyiciye bir şey veremeyen Recep İvedik serisinin bile bambaşka bir yerde durabileceğini görüyoruz. Bugüne kadar inceden inceye aralara serpiştirilen varla yok arası eleştirilerin gün yüzüne çıktığını, gerçeklerin bağıra çağıra haykırıldığını görebiliyoruz. İyi ki de görüyoruz. Siz de Recep İvedik mi? Hadi abicim hadi diyenlerden misiniz yoksa filmi izlediniz mi? Yorumlarınızı çok merak ediyorum. Videoların devamı için kanala abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.